MasterChef'te bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan o büyük kavga. Ayla ve Özkan neden birbirine girdiler? Özkan açtı ağzını ve yumdu gözünü. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu hafta mavi takım yoksa kırmızı takım mı destekliyorsun? Düşünceni nedeniyle birlikte yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi dün birinci ve ikinci elenme adayları sırasıyla Muratcan ve Özkan oldu. Özkan lafı aldıktan sonra MasterChef'te herkesin arkadaşını koruduğu için ve kendisinin hiçbir arkadaşı olmadığı için potaya gittiğini iddia etti. Ve bu yüzden Ayla'ya ve Sümeyye'ye kılıcını net bir şekilde çekti aslında. Lakin 1'de 0 yapmış 4 kişi vardı. Mert, Gizem, öte yandan bildiğimiz gibi Muratcan ve diğer isim de zaten Özkan'ın kendisiydi. Böyle olunca Muratcan zaten direkt Sümeyye'nin söylemesiyle potaya gitti. Geriye kalan 3 isimden hepsi birbirine sırasıyla oy atsa da Murat Özkan'ın iddialarına göre Muratcan Mert'e arkadaşı olduğu için oy atmadı. Sümeyye ile Ayla da Gizem arkadaşlar oldukları için oy atmadı. Burada benim hakkım yendi diye açıklamada bulundu. Arkadaşım sence gerçekten Özkan'ın hakkı yendi mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lakin hepsi 1'de 0'dı. Eğer ki Özkan 1'de 1 yapmış olsaydı ve ona rağmen potaya girseydi haklıydı. Elbet birileri yazılacak. Herkes eşitken insanların arkadaşını oy atmaması bence gayet normal. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını kazanan takım net bir şekilde tekrardan maviler oldu. Dün o kadar avantaja rağmen güzel bir yenilgi aldılar. Böyle olunca şu an her şey eşit. Şartlar bu kadar eşitken kırmızıların hiç şansı olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.